Ramazan ayı boyunca devam edecek olan Elazığ Belediyesi Ramazan etkinliklerinde tasavvuf müziğini sevilen isimlerinden Murat Belet Elazığlılarla buluştu.
Ramazan ayının manevi iklimi ve coşkusu Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen etkinliklerle devam ediyor.
Gül yarem, gül yarem, derde çarem, gül yarem.
Ramazan ayı boyunca devam edecek olan geleneksel Ramazan etkinliklerinin on dördüncü gününde tasavvuf müziğinin sevilen isimlerinden Murat Belet Elazığlılarla buluştu.
Sen de Mekke Medine, döndü gül bahçesine, senin güzel emrine buyurduk biz ya Resul.
Birbirinden güzel ezgi ve ilahileriyle dinleyicilerle buluşan Murat Belet, etkinliğe katılan vatandaşlardan büyük beğeni topladı. Program, Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu'nun Murat Belet'e plaket ve hediye takdimiyle sona erdi. Ramazan etkinlikleri kapsamında on yedi Nisan Pazar günü ise Elazığ Belediyesi Musiki Toplulukları konseri düzenlenecek. Öte yandan Elazığ Belediyesi Ramazan etkinliklerinin içeriğine yeni programlar ekledi. Pazar gününden itibaren her akşam saat yirmi bir otuzda başlayan etkinliklerden önce aynı alanda musiki programları, semazen gösterileri, çocuklara yönelik tiyatro oyunları ve yarışmalar gerçekleştirilecek. Pazar gününden itibaren etkinlikler saat yirmi kırk beşte başlayacak. Özellikle çocukların daha keyifli vakit geçirebilmesi adına zenginleştirilen etkinliklerde çocuklara yönelik ödüllü yarışmalar, sürpriz hediyeler, eğitici oyunlar, patlamış mısır ve pamuk şekeri ikramı yer alacak.